Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün et ve tavuk yemeklerinin yanında özellikle restoranlarda yediğimiz közlenmiş soğan salatasını yapacağız. Öncelikle 6 tane orta boy kuru soğanın kabuklarını soyuyorum. Soyduktan sonra bol suyla hepsini güzel güzel yıkıyorum. Soğanları ortadan ikiye kesiyorum. Borcama hepsini iç kısımları, kestiğim kısımlar alta gelecek şekilde diziyorum. İsterseniz tümden de koyabilirsiniz ama bu şekilde daha çabuk pişecektir. Şimdi 250 derece fırında yaklaşık 40-45 dakika pişiriyorum. Pişirmeden önce hiçbir şekilde yağ, baharat dökmüyoruz. Soğanlar pişerken bir tutam maydanozu ince ince kıyıyorum. Kuru soğanlar pişti. Çok da güzel karamelize olmuşlar. Harika bir kıvamı var. Şu an çok sıcaklar. Video çektiğim için de soğumasını bekleyemedim. Hepsini tek tek kenara alıyorum. Borcamda çünkü daha çok geç soğuyacak. Üst kısım kabuklarını soyuyorum. Çünkü bu kısımlar kuru ve sert oluyor, kalın oluyor. Bütün kabuklarının üstlerini, en üst katmanını tek tek bıçakla soyuyorum. Zaten hemen çabucak çıkıyor. Fakat sıcak olduğu için şu an beni biraz oyalıyor. Daha sonra hepsini iri iri doğruyorum. Ne kadar iri o kadar güzel oluyor. Fazla ince doğramaya gerek yok. Bütün soğanlarımı bu şekilde doğruyorum. Tüm doğrama işlemi bittikten sonra bütün soğanları harmanlayacağım. Derin bir kaseye boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı sumak ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığından bir tık fazla tuz ekliyorum. Tuz miktarını lütfen siz ayarlayın. Kıyılmış maydanozları ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Bu salataya isot ve acı pul biber de çok yakışıyor. Fakat evde çocuklar yiyemediği için ben eklemiyorum. Siz damak tadına göre ekleyebilirsiniz. Ve bir güzel kasede hepsini birbirine geçecek şekilde harmanlıyorum. Salatamız hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.